Herkese merhaba. Aklımdaki kişi beni arayacak mısın? Arayacaksan ne zaman arayacaksın artık? Bunu sormaya geldik. Takipçilerime niyet aldım arkadaşlar. Yorumlara iz bırakabilirsiniz. Özel danışmanlık istiyorsanız bunun için de D M'den bana ulaşabilirsiniz. WhatsApp üzerinden sesli olarak konuşarak bakım yapıyoruz. Şimdi açılıma geçelim. Kartlar hazır. Soralım bakalım. İlginç. Hmm. Evet, güzel. Güzel. Çünkü diyor ki burada bu e, arama çok ani olacak. Önce bir iletişim. Bu arada e, yoğun bir iş ve para gündemi var aklınızdaki kişinin. Bunu söylemek istiyorum. Yeni bir iş teklifi, yeni bir projede olabilir. Çok farklı bir sektöre giriş yapıyor olabilir. Veya sadece teklif alır, değerlendirir, kabul etmez. Bu da olabilir. Diyor ki çok ani bir şekilde seni e, arayabilirim. Çünkü diyor kafam karışık. Seninle olsam hayatım daha mı iyi olurdu? Seninleyken daha mı iyiydik diye. Bunları düşündüğü bir süreçte aynı zamanda birazcık öfkeli ama kesinlikle konuşmak istiyor. Çok fazla iletişim, yani beş karttan üçü iletişim kartı olarak geldi. Çok yoğun bir e, iletişim isteği var aklınızdaki kişinin. Bir tartışma da olacaktır. Bir laf sokma da olabilir. Bir tartışma. Birazcık öfkeli çünkü aklınızdaki kişi. Ama bu defa şunu söylemek istiyorum. Güzel olan tarafı şu. Bu defa böyle yani haybeye yazmayacaktır size. Saçımla da bugün hiç anlaşamıyorum. Şimdi burada diyor ki yani bu, bu iş böyle gitmez. Benim diyor artık böyle bir ciddiyetle sana gelmem lazım. Ciddi ciddi oturup diyor seni karşıma alıp konuşmam lazım. Bunları bir konuları her neyse anlaşamadığınız, tartıştığınız, alıp veremediğiniz şey, bunları diyor konuşup çözüme kavuşturmak istiyorum. Ama diyor seninle de bir başlangıç istiyorum yeniden. Ama daha sağlam temelli, daha güvene dayalı, daha ciddi boyutta. Peki barış olur mu diye de şöyle üç kartlık e, bir bakalım, sonra da bitirelim. Çok uzatmak istemiyorum. Güzel, çok güzel çıktı aslında. Aynı şekilde bakın hem kadın hem erkek iletişimi güçlü. E, tartıştığınızdan şu anda eminim. Bir anlaşmazlık, bir tartışma, birbirinize e, söylediğiniz kırıcı sözler, yaralayıcı sözler. İkiniz de öfkelisiniz. Şu anda görüşmüyorsunuz zaten. Burası da tam e, uyumlu geldi. Çünkü diyorsunuz ki e, ben hep senin arkanda sapasağlam durdum. Bu ilişki için ne gerekiyorsa onu yaptım ve çok sabrettim. Çok bekledim.
Güvendim. Özellikle sana güven verdim. Çaba gösterdim. Neyim var neyim yok bu ilişki için. Hem maddi alın bunu hem manevi bir şekilde ne varsa diyor bu ilişkiye verdim. Ama diyor yani öyle bir raddeye getirdim ki beni artık ben o kişi değilim. Artık sürekli tartışma çıkaran, tartışan, sürekli sinirlenen bir haline getirmiş sizi bu aklınızdaki kişi. Dediğim gibi çok fazla beklemişsiniz. Çok sabretmişsiniz ve artık eskisi gibi o e, anaç ya da babacan, o sakin insan değilsiniz. Artık böyle bir bir şey söylese tırnaklarımı çıkarsam, bir şey söylesem, kavga etsem gibi bir enerjiye gelmişsiniz. Yani bu ilişki sizi çok yıpratmış. Özellikle kadınlarda, özellikle bu dırdır olayı, dırdır diyorum da yanlış anlamayın. Yani haklı bir dırdır aslında bu. Özellikle kadın tarafta sonradan olmuş. Erkek taraf genellikle zaten hep böyleymiş <laughs> arkadaşlar. Hep e, tok sözlü. Doğru kelime bu olabilir. Tok sözlü, incitici. Öyle normalde çok iyi. Hani ente, entelektüel, bakımlı, hoş. Ama bir şey işine gelmediği zaman, işler ters gittiği zaman, onun istediği gibi olmadığı zaman, en önemlisi bu. Onun hoşuna gitmeyen bir şey olduğu zaman böyle yumuşak karnınızı bilip neyle sizi sinirlendireceğini, nasıl sizi yaralayıp üzebileceğini bilip o konudan giriş yapan bir aklınızdaki kişi, bir eril var. Çok üzgünüm erkekler için bunu söylediğim için. Ha, kadınlar da son dönemde böyle olmuş. Hani üzüm üzüme baka baka kararır modu olmuş. Çünkü dişiller öyle değilmiş aslında. Ama dediğim gibi burada yine bir adım kartı var. Bu arada üç iletişim kartı da tılsımlardan geldi. Kış ayları içerisinde bir adım size atar ama çok ağır ağır ilerleyen ama bu e, yavaşlığın içinde de istikrarlı ve güven verici, çok sağlam temelli bir adımla geliyor size. Şu an zaten müthiş bir merak var. Yani ne yapıyorsun, kiminle konuşuyorsun, hayatına biri, birini aldın mı, e, evde misin, dışarıda mısın, geziyor musun, tozuyor musun, bunalımda mısın? Hepsini müthiş şekilde merak eden, uzaktan uzaktan böyle çaktırmadan da sizi birilerine soran ya da ne bileyim iş yerinizin, evin, evinizin önünden geçiyor olabilir. Sosyal medyadan stalkluyor olabilir. Böyle bir enerjide meraktan çıldırıyor yani. Ama e, güzel bir iletişim kartı geldi. Yorumları aldım, kabul ettim yazan ve takip eden herkes için olsun bu açılım. Görüşmek üzere.